Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir kule vinci. Trenin vagonlarını boşaltıyor. Tren istasyona birçok farklı renkte konteyner getirmiş. Bu yeşil bir konteyner. Bu ise kırmızı. Bum! Vinç konteyneri düzgün yerleştirmediği için devrildi. Köpekçik bu sesin nereden geldiğini merak ediyor. Gidip bakalım mı? Bu sefer düzgün oldu. Konteyner devrilmedi. Yükler indirildi. Tren yoluna devam ediyor. <laughs> Köpekçik koklayarak konteynerlerin içinde ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Konteynerin içindekiler doğru adreslere götürülmeli. Bu görevi kimin halledeceğini tahmin ediyor musun? Evet, yardımcı arabalar. Vinçli kamyon, düz platformlu kamyon ve üç yükleyici yola çıkıyor. Araçlar hazır. Hadi işe başlayalım. Kule vinci yeşil konteyneri kaldırıyor. Bakalım içinde ne varmış? Aa, elmalar. Bunlar köpekçik için değil. Mavi yükleyici çatalıyla kasaları dikkatlice kaldırıp konteynerden çıkarıyor. Yardımın için teşekkür ederiz köpekçik. Meyve çiftliğe gidecek.
Atlar, bakın size ne getirdik. Afiyet olsun. Sarı konteynerde ne olduğunu merak ediyorum. Belki bunun içinde köpek için bir şeyler vardır. Hayır, bunlar tekerlekler. Pembe yükleyici onları alıyor. Tekerlekleri tamirhaneye getirdi. Kırmızı pikabın yeni bir tekerleğe ihtiyacı var. Tekerlek takıldı. Pikap yoluna devam edebilir. Hadi kırmızı konteynerin içinde ne olduğuna bakalım. Vay! Bu köpekçik için yeni bir ev. Bu köpek kulübesi çok güzelmiş. Kocaman kırmızı kapısı var. Yardımcı arabalar onu alıp köpeğin eski kulübesinin olduğu yere götürecekler. Hadi gidelim. Eski kulübeyi kaldırıp yerine yenisini koyalım. Hadi içeri gir. Yeni evini sevdin mi? Peki bunlar ne? Bunlar bir kaydıran parçaları mı? Vinçli kamyon parçaları yerlerine koyuyor. Merdiveni de var. Köpekçik, hadi kaydırağı dene. Oo, harika. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Kedicik oynamaya geldi. Bu çok eğlenceli.
Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bakalım bir sonraki bölümde kime yardım etmeleri gerekecek? Görüşmek üzere. Yardımcı arabalar.